nitelendirilen gençlerimizin sayısı dört buçuk milyonu buldu. Bu rakamlar Avrupa'da bunun çok çok altındayken, Avrupa bunu dert ediyorken, Türkiye'de annesinin babasının avcuna bakan, ondan alacak harçlığa bakan, yaşı geçmiş, işi de olmayan, okulda da olmayan gençlerimiz var. Bugün uzun uzun Silivri'deki arkadaşlarla çalışırken, Ekrem Başkan'la konuşurken bu seçimi, yaklaşan seçimi en çok, en çok arkadaşlarımızın özgürlüğü için değil, kendimiz için değil ama bu ülkenin yoksulları için, işsizleri için, gençleri için, yasaklardan da bıkmış, yoksulluktan da bıkmış, işsizlikten de bıkmış gençleri için bu partinin bir an önce iktidar olması için bu yolu yürümenin ne kadar önemli olduğunu konuştuk. Buradan Türkiye'nin hangi görüşten olursa olsun, hangi mezhepten, hangi inançtan, hangi etnisiteden olursa olsun Türkiye'nin bütün gençlerine söz veriyoruz. Sizi bu yasaklardan da, bu yolsuzluktan da, bu yoksulluktan da AK Parti'nin kaldıracağım deyip gelip iyice berbat ettiği bu Türkiye'deki tüm olumsuzluklardan kurtaracağız. Cumhuriyet'in bundan sonraki dönemi yüz yıl öncesinde olduğu gibi gençlerini kucaklayan ve gençleriyle birlikte yarınlara taşınan bir cumhuriyet olacak. Söz veriyoruz sizlere. Erdoğan sokaklardan korkuyor, meydanlardan korkuyor diyoruz. Korkar tabii ama bunu da hak etti. Niye hak etti? on sekiz Mart günü, on sekiz Mart günü on sekiz Mart günü Ekrem Başkan bir iftar sofrasında oturuyor. Sonradan hem düzenlenen iddianameden hem de üniversitenin mahkemeye yolladığı evraktan öğreniyoruz ki Ekrem Başkan'ın otuz beş yıl önce İstanbul Üniversitesi'nin ilan vererek çağırdığı, Ekrem Başkan'ın on sekiz yaşındayken başvurduğu, otuz bir yıl önce aldığı diplomasını işletme fakültesine bu diplomayı derhal iptal et diyorlar. Bu diploma, bu diploma Y S K'ya verilebilir diyorlar. Diploma Y S K'da, üniversite diploması bir tek şey için lazım. Eğer Cumhurbaşkanı adayı olacaksanız Y S K o zaman sizden üniversite diploması istiyor. Bu savcı kafayı takmış, Ekrem Başkan'ı Cumhurbaşkanı adayı yapmayacak ama üniversitenin işletme fakültesi on beş kere uğraşıyorlar, iptal etmiyor. Dekana bastırıyorlar, istifa ediyor, yine iptal etmiyor. Bu sefer yetkisi olmayan, diplomayı vermeyen üniversitenin yönetim kurulunu topluyorlar. Diplomayı oradan iptal edip ondan sonra da dava açıp Ekrem Başkan'a siyasi yasak getirmeye çalışıyorlar. Bu olay, bu olay olduğunda, bu olay olduğunda sene bin dokuz yüz doksan. Bu olay olduğunda on iki Eylül darbecisi Kenan Evren'in yasak getirdiği Süleyman Demirel, Bülent Ecevit, Necmettin Erbakan'ın siyaset yasakları ayıbından Türkiye'nin kurtulduğu, kurtulmaya çalıştığı yıllar onlara siyaset yasağı kalkıyor. Sonrasında her birisi başbakan oluyor. Bu ülkeye hizmet ediyor ama iki bin yirmi beş yılına gelmişiz. bin dokuz yüz doksandaki on sekiz yaşındaki Ekrem İmamoğlu'na siyaset yasağı getirmeye çalışıyorlar. O yüzden O yüzden bu mücadele bir demokrasi mücadelesidir. on iki Eylül darbecilerinin getirdiği siyaset yasakları kalktıktan otuz beş yıl sonra on sekiz yaşındaki Ekrem'e siyaset yasağı getirenler on iki Eylülcülerden daha gözü dönmüştür, daha darbecidir, demokrasiden daha az nasibini almıştır. Artık Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan'ın eline Kenan Paşa su dökememektedir. Bugün Kenan Evren yaşasa Erdoğan'a der ki, tebrik ederim seni, boynuz kulağa geçti der. Boynuz kulağa geçti. Şimdi Sayın, Sayın Erdoğan'ın muhalefet kanallarını, muhalif kanalları çok izlediğini akşamları biliyoruz. Bugün akşam Sözcü T V'yi kararttı ama Tele bir ve Halk T V açık. Hangisinden izliyorsa Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Bak, sen Ekrem Başkan'ın alnının teriyle aldığı diplomasına saldırırsan, onun diplomasını sorgularsan, onun birlikte olabileceği yüzlerce arkadaşı var. Ama senin bir tavla oynayabileceğin bir üniversite arkadaşın yok. Gençler, hakikaten buradan Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Yarın sabah, yarın sabah üniversiteyi birlikte okuduğu bir arkadaşıyla oturup bir Türk kahvesi içip, sabah keyif kahvesi içip fotoğrafını paylaşırsa ben bir şey söylemeyeceğim. Ama bir kahve içecek üniversite arkadaşı yok. Bir de bizim diplomamıza saldırıyor. Sonra da gençler Sancaktepe'den çıkıp onun diplomasına sesleniyorlar. Ne diyorlar?
Şimdi bu Erdoğan'ın diplomasını Türkiye'nin dört bir yanında, İstanbul'un her çarşamba bir ilçesinde gençler sorguluyor. Bu hep oldu da ilk kez, ilk kez bu stereo olarak oluyor. Stereo, çift sesli.